Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oyun Canavarı. Bugün sizlerle birlikte efsane iğrenç bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kır, ikili, ikili zıplamayı almaya çalışacağım. Fakat bu benim video denemem beş. Neden mi beş? Çünkü ilk videolarımda falan şey oldu. Bu arada video dışı kapağını topladım dört tane. Bug'la açacağım kapıyı çünkü anahtar alınmıyor şey, şey anahtarı. Peki soracaksınız neden kırmızı anahtarın yok oyun canavarı? Cevap veriyorum üç iki bir. Ben tüm görevleri yaptım. Yani görev dediğim treni açtım. Kırmızı anahtarlı kapıyı da açtım. Ama kırmızı anahtarlı ya alamadım. Bakın. Bir milyon defa zıplamam gerekiyordu. Hayır, hiç Wilson'a yakalanmak da istemiyorum. Şu an dünyadaki en üzgün insan benim. Neden? Çünkü beşinci denemedeyiz. Ve diğer dört denemede benim yüzümden şey oldu. Bu arada bu suyu dondurup şuradan geçip buradan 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 burada bir tane grafon var. Alın. Sonra treni bekleyin. Evet, tren lazım bize. Ben trene binip geliyorum. Treni kaybettim. Muhteşem ötesi. Aa, geliyor. Hop. Hop. Tamam, video durmamış. Evet, treni burada durdurmamız gerekiyor. Tam şurada. Hayır. Neden geri gidiyorsun? Tren oldu tren. Hı? Bir dakika, tren oldu tren mi dedim az önce bir trene ben? Neyse, boş verin. Şu an çok aşırı üz, üz, üzgünüm. Lütfen dur. Tamam. İlla eğileceğim değil mi? İlla buradan alım tren yan durdu ya. Ha, tamam, geçebildim yine de, ne olur ne olmaz. Ben yine trene binip geliyorum.
Ben trene binip geliyorum arkadaşlar. Evet, Wilson peşimde. Gramofonla bir gramofon ve kırmızı anahtarla birlikte buraya girip trenin üzerine girip buraya atlayın. Ben ne olur ne olmaz şuraya alıyorum. Bir daha trenin üzerine falan hiç uğraşamam. Sonra şuraya atlıyorum. Tren üstüne ya da vazgeçtim. Daha çok vazgeçtim. Direkt tren yoluna atlayayım. Orada Wilson burayı açamıyor. Ben arkamdan kapattım da. Sonra burayı açın. Sonra gidin buraya. Çıkın. Şu tarafa gidin. Gramofonu şuraya koyun. Şöyle insin buralar. Sonra buradan atlayın. Şuraya girin. Şu kapı açık olmayacak. Normalde burası kırmızı kilitli olacak. Bakın kırmızı anahtar da burada. Buraya girin. Evet. Koşun buradan. Şuradaki radyonun yanına gidin. Bura, bu yolun sonuna çıkın. Şuradaki kitaba atlayın şu. Şu meyve suyuna atlayın. Buraya atlayın. Şuradan bir tane dev bardak alıp bunu kırın. Sonra şu arkadan buna çıkın. Sonra şu gözlük, gözlük değil onun ismi. Onun bir ismi var. Onun oraya çıkın. Sonra burada gidin. Şurası tamamen ve tamamen gereksiz. Buraya gidin, exit kapısının olduğu yere. Tost makinesine atlayın. Burada ileri doğru koşarken e, size atsın. İleri doğru koşarken gelebilirsiniz sadece buraya. Başka bir yolu yok. Gidin buradan dört veya üç tane alın. üç tane alın derim ben. Sadece bu ön, bunu. Bunu itin. Bunun üzerine çıkın. Şu bölgeye doğru gidiyor uçak şu anda. Gitsin. Geldik. Buraya çıkın. Radyonun yanına gidin. Radyoya gidin. Sonra buradaki şeye gidin. Burada dikkat edin, burada düşebilirsiniz. Buraya gitmeyin. Buradan buraya. Bu ne yazıyor burada? Tabi dein the sea. Ben de anladıysam ne olayım. Buraya atlayınca burasını var ya. Buraya çok güzel dart attım. Niye ben dart atamıyorum? Ha böyle. Çok yüksek oldu bu. Böyle. İki dart yeter. Mi acaba? Yetmez tabii ki. Neden yetsin ki? Bunu nasıl attım ben öyle? Sonra sonunda sona geldik. Gerçekten geldik. Wow. Buraya şuna değin derim ben. Çünkü buna değmeyebiliyor. İkili zıplamayı aldık.
Evet. Buradan gittik. Buradan çıktık falan. Buradaki şuraya atladım. Buradan buraya. Nerede? Ne? Şuradan şuraya atladık. Buradan da buraya ne? Burası çok değişik ama. Neyse boş verin. Çıkın buradan şimdi. Bu odadan çıkınca bize çift zıplamayı vermesi gerekiyor. Eğer vermezse gerçekten oyunu ağlatırsın ben oyun oyun. Oh, sonunda çift zıplama. Evet arkadaşlar, artık çift zıplamamız da olduğuna göre daha değişik şeyler yapacağız. Şimdi en sevmediğim ve en zor olan challenge, yani Wilson'ı itmeye, Wilson'ı itme challenge'a ne zaman başlayacağız? Tabii ki de bugün değil. Ama bugün size nasıl Wilson itme anahtarının alındığını söyleyeceğim. Çıkıyorsunuz buraya. Gramofonu alıyoruz. Bakayım hala müzik vermiyor. Güzel. Ses açık sağ olsun. Tamam, kısın sesi şimdi. Şimdi buradan geçin. Şu bölge var ya. Sesi kap- kapatın. Şunu koyun yere. Buna tıklayın. Tamam. Bu burası. Bir de magnet. Şunu açın. Nasıl açın, açılmazsa. Bunun içine bunu atın. Kapatın, sonra bunun içine düşmeyin. Şimdi diyeceksiniz buranın tepesine nasıl çıkacağız o gittikten sonra. Buranın tepesinde gereksiz. Sadece manken var. Hiç uğraşmayın derim ona da. Burası durduğu için e, tren yoluna atlayın şimdi. Buraya. Şuradaki bölge var ya, kutularla kaplı. Buradan bir tane kutuyu almayın direkt. Çift zıplamamız var artık, böyle geçin. Buradan bir tane kutuyu alıp şu en alttaki kutuya doğru tıklayın. Yani kutuyu atın. Sonra buradan girin. Şu kutu artık gereksiz. Bu kutuyu açın. Yani kapıya. Kutu dedim az önce kapıya. Burada bakın yeşil anahtar. Bununla artık bir işimiz yok. Zaten yoktu. Bunu atın. Magnet bu arada arada sırada kendi kendine çalışıyor. Bug oluyor falan. O yüzden demeye çalıştığım şey, burada fazla takılmayın. Artık burada bu önemimiz yok. Artık tek ihtiyaç, artık bizi tek engelleyen şey Wilson itmemiz. Yani demeye çalıştım, Wilson'ı itebileceğiz. Ama yeşil anahtarlı bölgeyi tamamlamamız lazım.
Hep video uzatacak bir konu buldum. Neden bu konuyu buldum hakkında hiçbir fikrim yok. Gidin buraya, tamam mı? Çift zıplamamız olduğu için artık e, şemsiyeye de fazla ihtiyacımız yok. Ama olacak süzülmek için, uzağa atlamak için falan. Açın şurayı. Baran ayarlayıcı. Hop, bir kere zıplayın. Yere yaklayınca bir kez daha zıplayın. Ölmedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ne yapayım ben de bu arada? Kapan toplamaya devam mı etsem? Belki dört kapan işe, yama, işe yarayamayabilir. Yarar ya. Hmm. Toplayayım toplayayım. Biraz daha kapan toplayacağım ben video dışında. Bye.